Enfeksiyon hastalığında en önemli olay vücudumuza bir farklı canlının veya bir farklı etkenin girerek organımızın herhangi birini veya vücudumuzun bir yerini hastalandırması olayıdır enfeksiyon. Yani burada kendi canlılığımız yanında bir başka etkenle karşılaşma olayı vardır. Neden dersek biz biliyorsunuz biyolojik olarak, insan olarak bakterilerle, virüslerle, mantarlarla birlikte yaşıyoruz. Bir bakteri dünyasında hastalık yapıcı olan bakteriler var, bir de hastalık yapıcı olmayan bakteriler var. Bir etkenin hastalık yapabilmesi için bulunduğu normal alandan bir başka alanda da olabilmesi gerekir. Şöyle ki boğazımızdaki olan normal bir bakteri akciğerlerimize indiğinde akciğerlerimizde hastalık yapar. Tabii bunun olabilmesi için hastalık yapıcı etkenle beraber vücudumuzun direnci de önemlidir. Yani hastalığın olabilmesi için, enfeksiyon hastalığının olabilmesi için yabancı etken kadar vücut direnci de önemlidir. Dolayısıyla sağlıklı olabilmek için vücut direncimizi sağlam tutmak, bu sebeple de gerek beslenme, gerek sportif aktivite, gerek diğer aktivitelerde sağlığımızı koruyucu davranışlar sağlıklı olma bakımından önemlidir.